Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Instam Organic Pro'da kullanıcı listesi toplama ayarlarından bahsedeceğim. Burada yapmamız gereken ilk olarak e, nerelerden ve ne toplayacağız? Bunu e, karar verdikten sonra toplanacak liste ayarımız örneğin beğeniden, yorumdan, takipçiden, takipten, D M'den. E, beğenideni seçtik. Link girmemiz gerekiyor. Buraya bir post linki girmemiz gerekiyor. Örneğin direkt olarak instagram nokta com işte post I D'si şeklinde. Buradan beğenisinden kaç tane çekeceğim örneğin? beş adet. Daha sonrasında ekledik. E, yorumdan da aynı şekilde bu gönderinin yorumundan beş adet çekmek istiyorum kişi. Takipçiden çekmek istersem nick yazmam gerekiyor. Örneğin Instagram nickinden beş kişinin takipçisinden çek. Aynı şekilde takipten de beş kişi çek. D M'den kısmında da ise kendi D M'niz içerisindeki kişileri toplar. Bir de burada e, ayrıyetten farklı gönderi kullanıcı listesi toplat kısmı var. Burada kullanıcıdan aynı şekilde örneğin Instagram. Burada e, gönderilerden topluyor artık. Yani o kullanıcının gönderi adetini yazıyorsunuz. Örneğin son beş gönderi. Her gönderilen toplanacak adet on. Yani burada yapacağı Instagram gönderisine gidecek. E, gönderi adeti son beş gönderi. Her gönderiden toplanacak adet on. Burada e, beğeniden, yorumdan paylaşan kısmını e, aktif etmeniz gerekiyor. Örneğin beğeniden seçtiğinizde Instagram kullanıcısına gidecek. Son beş gönderideki on tane beğeneni toplayacak. on tane yorum yapanı toplayacak ve paylaşan Instagram kullanıcısının ismini kaydedecek. Bunu ekle dediğimde daha sonrasında hashtag var. Bundan aynı şekilde ekleyebiliyorsunuz. Örneğin ben bunda paylaşanı almak istemiyorum. Bir de ana sayfadan toplayabiliyorum. Keşfetten de aynı şekilde toplama yapabiliyorum. Lokasyondan da lokasyon ismini yazarak toplama yapabiliyorum. Bunları ekledikten sonra programı başlattığımızda otomatik olarak sırayla bütün iki listedeki kişileri toplayıp buraya yansıtacaktır. Toplama işlemi bittikten sonra da burada bir ayarımız var. Çekilen listedekileri takip edebilirsiniz. Listedekileri otomatik mesaj gönderebilirsiniz. Bunların da ayarları zaten diğer videolarda mevcut. Çekilen listedekileri takip et kısmına buradan gene gitmeniz gerekiyor veya listedekileri mesaj gönder kısmına gidip ayarını yapmanız gerekiyor. Ayarı yaptıktan sonra buradan ayarı seçip özelliği başlat diyebilirsiniz. Bir de buradaki liste bittikten sonra bittikçe tekrar topla işlemini yapabilirsiniz. Burada e, önemli olan bu ayarları yapsanız da çekilen listedekileri takip edip seçtiğiniz için bu kısımda başlatmanız gerekiyor programı. Tom, toplam bir işleme e, yani bütün toplama işlemi bittikten sonra da program otomatik olarak e, gidip buradaki seçmiş olduğunuz ayarın işlemini yapacaktır. Bittikçe tekrardan toplayacaktır. E, bu şekilde döngülü bir şekilde devam edecektir. Bu videomuz da bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.